Klima ve kombi işlerinde kullanılan el aletleri hemen hemen birbirine benzerlik göstermekte. Fakat klimada bazı ekipmanlarda bunun yanında olması gerekiyor. Örneğin vakum pompası, gaz manifoldu, gaz terazisi gibi ekipmanlara ihtiyacınız olacaktır. Bu videoda sizlere İzeltaş'ın klima bakım çantası içerisindeki malzemelerle beraber klima bakım onarımında kullanılan el aletlerinden bahsedeceğim. Şimdi çantayı açalım ve içerisindeki malzemelere göz atalım. Öncelikle çantanın dış yüzeyinden başlayalım. Hemen çantanın iki yanında şurada gördüğünüz ufak ceplerimiz mevcut. Bu ceplerin içerisinde de yine malzemeler var. Örneğin sol cebi açtığımızda burada karşımıza manyetik matkap uçları çıkmakta. Bunları matkap ucu olarak da kullanabilirsiniz. İçeride birazdan göstereceğim elastik tornavidanın ucuna takarak da kullanabilirsiniz. 31 parça bütün uçları bu kutunun içerisinde bulabilirsiniz. Bunları buraya bıraktıktan sonra sağ cebi açıyorum. Sağ cebin içerisinde ise bir adet metre var. Bu metreyi de yine klima işlerinde sıklıkla kullanacaksınız. Örneğin bir dış ünite montajında ayaklar arası mesafeyi ölçerken ya da iç ünitenizi odanın tam ortasına yerleştirirken ya da boruları ölçerken bir adet metreye ihtiyacınız olacak. Bunun uzunluğu da 5 metre. İki cebi de bu şekilde inceledik. Sağ cebin üzerinde de şöyle gördüğünüz gibi bir adet cırt cırt mevcut. Buraya da yine istemiş olduğunuz bir ürünü takıp burada kullanabilirsiniz. Çantanın ön kısmında ise burada gördüğünüz gibi askılar mevcut. Buraya da yine kullanmış olduğunuz aletleri asıp kullanabilirsiniz. Ön cebi açtığımızda karşımıza burada görmüş olduğunuz topaç tornavidalar çıkıyor. Bir adet düz, bir adet de yıldız topaç tornavidamız var. Bunlar bizim bazen çok işimize yarıyor. Örneğin çok dar alanlarda bir vida sökerken bunlara bizim ihtiyacımız oluyor. Takım çantamızda olması gereken ekipmanlar. Hemen bu tornavidaların yanında ise mini bir bakır boru makası mevcut. Bu bakır boru makasıyla kullanmış olduğunuz boruları kesip kullanabilirsiniz. Mini olmasının şöyle bir avantajı var. Duvarda bir boru keserken duvardan boruyu çok fazla bu tarafa getirmenize gerek kalmıyor. Mini boru makası sayesinde burada 360 derece kısa mesafede döndürerek borularınızı kesebilirsiniz. Bu boru makası ile beraber alüminyum boruları da kesebilirsiniz. Bunu da ekleyeyim. Boru makasından sonra hemen alt tarafta şöyle bir keskimiz mevcut. Bu keskiyi duvarı kırarken kullanabilirsiniz. Örneğin iç ünite borusunu dışarıya atarken bu keskiyle beraber duvarda delik açabilirsiniz. Bu da yine takım çantanızda olması gereken bir ürün. Hemen alt kısmında Şöyle bırakayım. Alt kısmında bir cırcır uzatma kolu mevcut. Hemen buradaki cırt cırtlı gözde de lokmalarımız mevcut. Bu lokmalarla beraber bu uzatma kolunu kullanarak birazdan içeride göstereceğim cırcır kolunu da rahatlıkla kullanabilirsiniz. Burada 4 tane lokmamız var. 13, 19, 17 ve 10 numara lokmalarımız mevcut. Bunları da kullanarak özellikle de dış ünite ayaklarında somun sıkarken, vida sıkarken bunları kullanabilirsiniz. Hemen bu gözü bu şekilde kapatalım ve çantanın iç kısmına geçelim. Dış yüzeyine bakacak olursak çantamız oldukça kullanışlı. Hem bu askı aparatlarıyla hem yan cepleriyle beraber kullanışlı görünüyor. Ön tarafı açtığımızda ise hemen karşımıza her takım çantasında olması gereken malzemeler çıkıyor. Pense, yan keski ve karga burun tüm takım çantalarında olması gereken el aletleri. Burada gördüğünüz gibi üçü de mevcut. Hemen sol tarafta bir adet kontrol kalemi var. Klimalarda elektriğin gelip gelmediğini, sadece elektriğin gelip gelmediğini kontrol kalemiyle ölçebiliriz. Burada elektriksel bir ölçüm yapamıyoruz. Elektriksel ölçümler içinse ölçü aleti kullanmanızı öneririm. Kontrol kalemi de yine burada olması gereken ekipmanlardan. Burada bizim yine kombi bakım çantasında olduğu gibi 4 adet cırcır anahtarımız mevcut. Bu anahtarlar yine bizim işimizi kolaylaştıracak. Takım çantamızda olması gereken ekipmanlar. Burada aynı kombi bakım çantasında olduğu gibi 10, 17, 19 ve 13 numaralı açık ağızlı bu tarafı cırcır olan anahtarlarımız mevcut. Bunlar yine klima işinde bizim kullanmamız gereken ekipmanlardan. Bunları şöyle alt tarafa bırakayım ve bu çantanın arka yüzünü çevireyim. Arka yüzümüzde ise yine yıldız ve düz uçlu tornavidalarımız mevcut. Bunlar da yine takım çantamızın olmazsa olmazları. Hemen en sağ tarafta ise elastik uçlu bir tornavidamız var. Örneğin çaprazda bir vidayı sökmek istiyorsunuz. Bunun elastik özelliğinden faydalanıp bu şekilde kırmaları yaparak istemiş olduğunuz vidayı sökebilirsiniz. Bunu yerine atalım. Sonrasında ise iki tane elektronik işlerinde kullanabileceğimiz düz ve yıldız uçlu tornavidalarımız mevcut. Özellikle de elektronik kart üzerinde bir işlem yapacaksanız, sökme takma işlemleri yapacaksanız buradaki vidalar küçük olduğu için bu tarz tornavidalara ihtiyacınız olacaktır. Bunları da yerine koyduktan sonra 3 adet T alyanımız mevcut. T alyanlarla da beraber yine klimalardaki vanaların açma kapama işlemlerinde bu alyanları kullanabilirsiniz. 4, 5 ve 6 numaralı 3 tane alyanımız mevcut. T alyan olmaları da kullanışlılık açısından yine bize katkı sağlıyor.
Bu arka yüzeyi de böyle inceledik. Şu ön cepten bahsedeyim size. Ön cebimizde neler mevcut? Bir adet alyan takımı mevcut. Yine bu alyan takımıyla beraber vanaları kapatıp açma işlemi yapabilirsiniz. Burada ise bir tane ayarlı pensemiz var. Burada da bakır boruları sabitlemede ya da herhangi bir ürünü kullanırken sabitleme işlemi yapıyorsanız bu penseden faydalanabilirsiniz. Bu penseden sonra şuradaki cırt cırt açıyoruz. Bir tane tel fırça çıkıyor karşımıza. Sonrasında ise bir adet kablo soyma aparatı mevcut. Bu aparat kombi bakım çantasında da var. Benim oldukça hoşuma gitti. Hem kabloyu soyabiliyorsunuz hem de şu altta görmüş olduğunuz kısımdan kabloları kesebiliyorsunuz. Klimada da kabloyla çok fazla haşır neşir olduğumuz için böyle bir aparat sizin ihtiyacınızı karşılayacaktır. Haberleşme bağlantısında, klemens bağlantılarında bu kablo soyma aparatına ihtiyacınız olacaktır. Ön kısmı bu şekilde hallettik. Şu çantayı yan tarafa koyalım ve arka kısma geçelim. Sağ tarafta şurada bir tane boru anahtarımız mevcut. Bu boru anahtarı da yine takım çantamızda olması gereken bir alet. Bu da yine çoğu yerde bizim işimizi kolaylaştıracaktır. Hemen yan tarafında ise iki adet kurbağacık görüyorsunuz. Burada iki adet olmasının sebebi şu. Biz klimalarda bakır boruyu sıkma ve sökme işlemi yaparken çiftli sıkma ve sökme yapmamız lazım. Bir taraftan sıkarken diğer taraftan kuvvetimizin arka tarafındaki ya da yan taraftaki bakır boruya gitmesini engellememiz gerekir. Eğer bu işlemi yapmadan sökme ve sıkma işlemi yaparsak diğer boruya da zarar verebiliriz. Hatta borularda kırılma bile meydana gelebilir. O yüzden takım çantanızda çift kurbağacığın olmasını öneririm. Hemen yan tarafında yine takım çantamızın vazgeçilmezi çekicimizin olması lazım. Duvara dübel çakarken ya da farklı bir işlem yaparken çekiç bizim olmazsa olmazımız. Burada bir cırcır kolumuz var. Az önce ön tarafta size bahsetmiştim. Cırcır uzatma kolu var. Lokmalar var. Buradaki cırcır koluyla beraber de yine siz bu lokmaları kullanabilirsiniz. Yine dış ünitede montaj yaparken bu kolu kullanarak sıkma ve sökme işlemlerini rahatlıkla yapabilirsiniz. Hemen şu köşede ise bizim su terazimiz mevcut. Örneğin dış ünite ayaklarının hizasını belirlerken, iç ünitenin tam terazide olup olmadığını belirlerken bir su terazisine ihtiyacınız var. Bu söylemiş olduğum işlemleri düzgün bir şekilde yapamadığınızda karşınıza problemler çıkabilir. Bunu da şöyle ayıralım. Son olarak da burada bir Ford pense mevcut. Bu Ford penselerde bütün sıkma ve sökme işlemlerinde kolaylık sağlıyor. Bunu ben çok sevdim. Takım çantamda ben de taşıyorum. Burada da bulabilirsiniz.
Evet, takım çantamızın içeriği bu şekilde. Ben gayet kullanışlı buldum. İçerisindeki malzemeler sizin bu işi yapmanızda size yeterli olacaktır. Klima bakım onarımında kullanacağınız el aletlerini İzeltaş'ın klima bakım çantasındaki ürünlerini inceleyerek size aktarmaya çalıştım. Bunların yanında da videonun başında söylediğim gibi vakum pompası, gaz terazisi, gaz manifoldu gibi ekipmanları da yanınızda bulundurmanız gerekir. İlerleyen videolarda yine bunlardan da sizlere bahsedeceğim. Tesisat Akademi'nin Instagram sayfasında takip etmeyi unutmayın. Kullanışlı ürünler ve klima hakkındaki bilgileri de yine Instagram sayfamızda bulabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.